Merhaba arkadaşlar. Tekno Hall olarak bugün sizlere e, Windows onun e, çıkış tarihinden sonra güncelleme ile indiremeyen arkadaşlar Windows onu nasıl edinebilirler? Ondan bahsedeceğim. Sizin de bildiğiniz gibi yirmi dokuz Temmuz'da Windows, Windows on sürümünü çıkardı ve ilk defa e, daha önce yaptığı bir yöntem dışında internetten işletim sistemini indirip güncelleştirme, güncel, güncelleştirmelerle beraber size yükleyebileceğinizi söyledi. Yalnız bazı bilgisayarlarda e, sistemsel bir hatadan veyahut da yoğunluktan kaynaklı e, bazı bilgisayarlarda bunu indirmiyor. İndirse de kurarken takılma yapıyor gibi durumlar mevcut. Bunun için Windows on bir araç tanıttı. Bu araçla e, Windows onu buradan indirip kurabilirsiniz diyor. E, sizin de bildiğiniz gibi normalde Windows onun güncelleştirmelerle geleceğini daha önce söylemiştim. E, hatta videomda, kurulumun nasıl yapılacağını anlattığım videomda e, belirttiğim gibi güncelleştirmelerinizi açın ve güncelleştirmeleri yükleyin. Bunlarla beraber gelecektir demiştim ama e, Windows'un bazı sorunlarından dolayı her bilgisayara sağlıklı bir şekilde inmiyor ve kurulmuyor gibi durumlar mevcut. Normal şartlar altında bu bilgisayarın sağ alt tarafında bakın şu anda bu e, işletim sistemi Windows yedi ve güncelleştirmeleri çektikten sonra Windows onu alın şeklinde sağ alt tarafta bir ibare çıktı bende. Buna tıkla açtığımda buradan beni yönlendirecek e, ve işte nereden kurabilirsiniz, nasıl ilerleyebilirsiniz diye gösteriyor olacak. Yalnız bu e, bazı arkadaşlar güncelleştirmeleri internetten çekse bile bu ekranlar gelmiyorsa ne yapmamız gerekir? Ona bakacağız. Microsoft'un e, bununla ilgili bir sitesi, yani bir linki var. Ben bu linki size açıklamalar kısmında e, bunun linkini sizinle paylaşacağım. Bundan sonraki adımlarda ne yapacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu linki açtık, sayfa karşımıza geldi. Öncelikle sistem gereksinimlerine dikkat edelim arkadaşlar. Eğer bilgisayarımızda bir gigabayt RAM varsa veyahut da hard diskimizde yeterli yer yoksa gibi durumlarda Windows'un yüklemeye çalışırsak yine hata alacağız. Bir sistem gereksinimlerine çok kısa bir göz atalım. Onun ardından buradaki aracı indirerek nasıl kurarız ondan size bahsedeceğim. Bu sistem gereksinimleri kısmını birçok kişi atlıyor ama burası önemli. Buraya tıkladığımızda bakın e, işlemci seçenekleri, e, RAM ne kadar olması lazım. E, altmış dört bit için mesela minimum iki gigabayt RAM istiyor. otuz iki bit, bit için ise bir gigabayt. Yalnız burada yazan değerleri ben açıkçası e, Yani çalışabilmesi için gereken değerler diye düşünün. Sağlıklı çalışması, yani hızlı ve sağlıklı bir şekilde çalışması için e, otuz iki bit işletim sisteminde ben minimum iki gigabayt, altmış dörtte de minimum dört gigabayt RAM olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer bilgisayarınızda dört ve üstü RAM varsa, yani dört gigabayt veya da sekiz gigabayt RAM'iniz varsa zaten altmış dört bit kurun. Aksi halde e, sadece dört gigabaytını görecektir ve üstünü görmeyecektir. E, bakın sabit disk alanından bahsediyor. İndiremeyen arkadaşların hata almasının nedenlerinden bir tanesi bu da olabilir. E, en az yirmi gigabayt yer ayırın diyor burada. İşletim sistemini indirip kurabilmesi için. Bu notlar önemliydi. Bunları anlattık. Şimdi burada aracı indirin. otuz iki bit için ve altmış dört bit için e, aracı indirin, kurulumunu yapın diyor. Siz e, hangisini kurmak istiyorsanız buradan bu aracı çekip linke tıklayarak bu aracı çekin. Bu aracı çektikten sonra zaten e, yönlendirmeleri size Türkçe olacaktır. Türkçe olduğu için çok kolay bir şekilde anlatacaktır. Ee, ön izleme sürümünü yüklediğim videomda çok sayıda yorumda e, işte dosyalarım silinir mi, programlarım tekrar çalışır mı şeklinde dönüşler aldım. Ben Windows yedinin üzerine Windows onu kurduğumda arkadaşlar e, kullandığım üç beş tane program vardı Windows yedi üzerinde. Hepsi Windows onda çalıştı. Yalnız dediğim gibi bazı programlar çalışmayabilir. Özellikle komplike programlar, mesela e, Photoshop C S yüklüdür bilgisayarınızda veyahut da çok fazla özelliği olan bir bilgisayar oyunu, ne bileyim G T A beş vesaire. E, onların çalışıp çalışmayacağına tabii ki garanti veremem. Hep onu denemedim. Ancak e, normal Adobe e, Reader, işte Office programları, ne bileyim Google Chrome, e, onun haricinde C D D V D yazma programları yüklüydü bilgisayarımda. E, video programları yüklüydü. Bunların her biri sağlıklı bir şekilde çalıştı. Dosyalarınız da neredeyse aynı şekilde Windows ona geliyor arkadaşlar. Masa üstündeyse masa üstünde, belgelerim klasöründekiler, belgelerimde hepsi olduğu gibi geliyor. Bu yüzden de e, bu dosyaların her birini alıp tekrar kopyalayıp tekrar e, Windows onu kurduktan sonra ilgili yerlere yapıştırdığı için e, kurulum bazı kişilerde çok uzun sürebilir. seksen gigabayt profil dosyanız varsa programlarınızla beraber bunun kurulumu zaten kopyala yapıştır bile yapsanız çok uzun süreceğinden arka planda Windows onda kurduğu için e, saatler alabilir. O yüzden laptop kullanıcılarına e, kurulum yaparken mutlaka e, şarj aletlerini laptopa takmalarını öneriyorum. Kurulumun yarıda kesilmemesi için. Evet, şimdi e, Tool'a tıklıyoruz. Tool'a tıkladığımızda karşımıza bir pencere çıkıyor. Bunu açtığımızda Windows bizi yönlendirecek ne yapmamız gerektiğine dair. Biraz bekletiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows on kurulumu penceresi çıktı. Eğer siz update alamıyorsanız, yani güncelleştirmelerle bu bilgisayarın sağ üst kö-, sağ alt köşesindeki simge gelmediyse veyahut da e, burada bir güncelleştirmelerinizle ilgili bir hata alıyorsanız, güncelleştirme yapamıyorsanız mesela, bu durumda ne yapacaksınız? E, buradan bu seçeneği indirerek kurulumu yapabilirsiniz. Bu bilgisayarı şimdi yükselt deyip ileri diyorum. Ve ilerleme durumu başladı gördüğünüz gibi. Ben bunu tabii ki kesiyorum çünkü yedi kullanıyorum ben bu bilgisayarımda. Ama siz e, buradan bu seçeneği seçip ileri dediğinizde otomatik olarak e, dosyayı indirmeye başlayacak. Ve indirme bittikten sonra da e, de birkaç defa restart olarak kurulumu bitirecek. Buradan işlemi sonlandırayım. Bu arada son bir not daha vermek istiyorum. Buradaki araçlardan hangisini indireceğinizi bilmiyorsanız, otuz iki bit mi yoksa altmış dört bit mi bir işletim sistemi kullanıyorsanız bilmiyorsanız, burada bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyeceğiz. Özellikler dediğimizde e, burada bakın Windows yedi Professional vesaire yazıyor burada. İşletim sistemimizin hangi sürüm olduğu burada sistem türünde yazıyor. Eğer e, burada altmış dört bit işletim sistemi yazıyorsa sizde, sizde altmış dört bit olan tool'u, otuz iki bit yazıyorsa otuz iki bit olan tool'u indirip kurulum yapabilirsiniz. Eğer e, otuz iki bit bir işletim sisteminiz var ama altmış dört bit indiriyorsanız kurulumda size zaten başlamadan hata verecektir. Bu hatayı niye alıyorum diye düşünmeyin. İyi günler.